Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Shader moda devam ediyoruz arkadaşlar. Mod Survival'a devam ediyoruz. Ee, şimdi ben altmış bir tane şey üretmiştim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha gerçekçi bir shader modumuz var. Gördüğünüz gibi bayağı güzel bir shader mod. E, bu ne yapıyor ya? Git, senin yüzünden doğru düzgün uyuyamamıştım. Bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim. Ee, bazen e, video çekmeden de bazen survival düzenliyorum falan. O yüzden böyle ilerlemeler geliştiriyorum. Ee, şimdi köylülerden takas edip bir şeyler alacağız. O yüzden tarlaya çalışmamız gerekiyor. Sen ne istiyorsun mesela? Sen takas yapabiliyor musun? Aa! Hayır! Ee, ne yapacağız? Bak buradan çıkmıştım şöyle şöyle. Ne yapmıştım ben burada? Ver şunu. Ver ver ver. Güzel. Şunu şuraya koyuyorsun. Buradan çıkamıyorsun. Bu nedir ya? Kötü oldu. Şurayı kır. Şurayı kır abim. Haydi bismillah. Aa, fark ettim de. Bu shader modda gölge varmış. Evet, gölge var. Şimdi daha güzel bir shader mod da. Evet, şimdi ilk önce bizim ne yapmamız lazım? Taş bulmamız lazım. Evde vardı taş malzemeler. Yapmamız gerekiyor. Ee, burasıydı aynı. Ee, stickimiz var mı? Neyse şunlardan yaparız. Taş da ver bana. Bana taş ver, tamam. Bana taş ver. Şundan şöyle on iki tane şey. Buradan sekiz tane de şey ver. Ee, ne yapacağım? Şuradan şöyle bir kılıç yapacağım, taş. Bir tane de balta. Yine attım abi, gelsin. Ver. Ee, tamamdır. Ne yaptın sen? Git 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 git. Tamam. Geber git. Tamam şimdi. Ne yapacağız? Ee, av yapacağız. Gidip av yapalım. Yemek lazım çünkü. Ama ilk önce bir madene inelim. Abi keşke kazma yapsaydım. Evden şey kazmaya alalım bir. Şunu al. Çık abi. Çık abim. Evet, ne yapacağız şimdi? Nerede şey var ki ya?
Ee, nerede var? Şuralarda yeşillikler var. Oralara gideceğim. Şöyle pek fazla maden bulunmuyor. Ee, burası yeşillik değil. Yeşillik şurada. Şunu yiyelim abi. Bu ne? Aa, zehir veriyormuş ya. Tamam, bitti bitti. Canımız dolar şimdi, bekleyelim. Aa, tavşan. Tek attım. Tek attım. Güzel. Ee, gördüğünüz gibi bayağı güzel. Ve arkadaşlar şöyle bir şey göstereceğim. Oynuyor gördüğünüz gibi. Bir de aşağı bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar ya? Çok güzel çizmişler, efsane. Ee, Shader modu ben bu yüzden seviyorum. Titrek böyle daha güzel. Gerçekçi, bayağı gerçekçi. Muhteşem ya, çok fena seviyorum. <sighs> Burada bir madencik varmış. Taş toplayacağım. Ee, sekiz tane lazım. Hatta bir iade şey olsun diye on beş tane toplayacağım. Şunu kır. kırk beş tane. kırk beş diyorum. on beş tane olması lazım. Otomatik zıplama açık galiba. Değil mi? Ee, dokunma değil. Otomatik zıplamaya kapa. Buradan da kapa. Buradan da kapa. Tamam. Tamam tamam. Güzel oldu. Şöyle on beş tanesini alacağım. Al abi. Ee, şimdi üç tane daha kaldı. Güzel. Ee, şimdi eve gideceğiz. Yemek yiyelim biraz. Acıktık. Ee, zıpla abi. Git. Koş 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 koş. Sopayla şu dal abi. Titrek. Titrek su. Güzel. Evet. Şimdi kaktüsler burada. Yenilmez armağanı. Güzel. Tamam. Ee, neredeydi şimdi evimiz ki? Şuralarda bir yerdeydi. Keşke hızlandırıcı bir şeyimiz olsa ya. Çok yavaşız. Koş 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 koş. Neredeydik? Ee, şey. Evimiz neredeydi ki? Gece olacak abi. Shader mod olduğu için biraz fazla karanlık oluyor diye biliyorum ama öyle de olmayabilir ki. Ee, neredeydi evimiz şimdi ya? Gerçekten ya. Nerede? Kil çekmeyeceğim bu sefer ya. Hep kil mi çekeceğiz? Birazcık uğraşalım ve bulalım. Güneş batıyor.
Hızlıca. Gidelim şimdi. Evet. Hızlıca batıyor gördüğünüz gibi. O bak böyle çok küçük gibi. Ama normalde bu kadar büyük. Çok güzel yapmışlar ya. Efsane. Bulutlar yok. Hava güzel ama. Baya güzel bir hava. Kaktüslerin üstünden köyü bulduk. Tamam, güzel. Ee, hadi bakayım git buraya. Ee, bu ne abi? Burada bir şey var. Ne, ne koyduk şimdi ya? Kır şunu. Kır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gölge düşüyor üstüne. Gölge. Çok güzel abi. Ee, şimdi çık buradan. Bu ne için anlamadım ki ben. Güneş batıyor hızlıca. Şunları bir bırakayım eve. Ee, bulabilirsem tabii. Burada tamam. Bulduk. Bulamamışız. Dur bir dakika. Şuradaydı karşıda, tamam. Güzel. Ee, şuraya koy. Bir dakika çık şuradan. Stick bizdeydi değil mi? Şuradan kazma yap. Hadi bakayım. Nerede? Ha? Kazma yap abim. Sen şurada kal. Ver şunu abi. Oo, bir, bir şey yapamadık ya. Ver abi. Bir fırın yapamadık ya. Şunu şuraya koy yap abi ya. Nerede? Ee, ilk önce sandığa boşaltayım bazı şeylerimi. Şunu koy. Bunu burada kalsın. Şunları koy. Koy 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 koy. Hepsini koy. Şunu da koy. Şunu da koy. Şunlar şöyle dursun. Güzel. Ee, arkadaşlar videomu beğendiyseniz ve bu dört bölümü de beğendiyseniz like atın, abone olun ve yorum yazmayı unutmayın. Bay bay. Ee, sezon sonu arkadaşlar. Artık Minecraft yok. Bitti. Mod tanıtırsam da Shader'da tanıtacağım sanırım. Öyle görünüyor. Görüşürüz. Bay bay.